Lojistik, iş dünyasının görünmez ama en kritik güçlerinden biridir. Tedarik zincirini yönetmek, maliyetleri düşürmek ve operasyonları daha verimli hale getirmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Bu eğitimde lojistiğin temel kavramlarından depo yönetimine, taşımacılık türlerinden uluslararası teslim şekillerine kadar tüm süreci anlaşılır ve pratik bir şekilde öğreneceksiniz. Ayrıca bu eğitimle resmi bir sertifika alarak lojistik becerilerinizi belgelendirebilir, sektörde daha kolay iş bulup daha fazla fırsat yakalayabilirsiniz. Üstelik bugüne özel Excel eğitimi de hediye. Kariyerinizde bir adım öne çıkmak için hemen eğitime katılın. Bu program, lojistik alanında uzmanlaşmanız ve sertifika alarak kariyerinizi güçlendirmeniz için tasarlandı. Eğitime katıldığınızda Workshoppers Network Club'a dahil olacak, iş ve staj fırsatlarına daha kolay ulaşacaksınız. Bugüne özel Excel eğitimi ve e-kitap seti de hediye. Eğitim sonunda Türkçe ve İngilizce barkodlu e-sertifika alabilirsiniz. Lojistik sektöründe öne çıkmak ve güçlü bir kariyer oluşturmak için hemen eğitime katılın.